Şey. Abi olmaz de.
Biraz kalın yapacağız. Tamam. Şuraya infoyu aldım abi. Şimdi geri kalan isimleri en son çıkacak. Emirhan seni
Abi nasıl?
Gözün yanları araya değil mi?
Abi yaptın.
İsmail Kırtaş, Hikmet Peker, Çamak.
Medya sorumlusuyla beraberim.
Telefon çalışıyor. Ne yaptığımıza dair.
Yeni kurmuş olduğumuz Sülye Spor Kulübü'nün seçmeleri şu an gerçekleşmekte. Mehmet Erdal hocamız önderliğinde. E, futbolcu kardeşlerimiz geldi, yeterince katılım sağladı. E, yaklaşık beşten beri buradayız. Oyuncular değiştirerek mevkine göre değerlendiriyoruz. E, bir iki saat daha buradayız, devam ediyor. İlgisi olan bütün arkadaşlara teşekkür ederiz. E, şu an yaklaşık otuz, otuz sekiz kişiye yakın, kırk kişiye yakın bir katılımımız var.
Kaç kadro?
İşte ilk on birimiz, bir, ilk bir on bir takım çıktı. Onların yine diğer arkadaşlar on bir kişilik olarak onları sürdük sahaya. Bu şekilde değişmeli olarak seçmeleri tamamlayacağız.
Antrenmanlar zaman zaman gene aynı şekilde devam edecek. Gerekli duyuruları zaten sosyal medya hesaplarımızdan, Instagram hesaplarımızdan, Facebook hesaplarımızdan, kulüp adı altındaki sayfalarımızdan hani takip eden arkadaşlara da zaten bilgi veririz gene aynı şekilde.
Hı hı.
Hani şu anda katılım görüldüğü gibi haddinden fazla şekilde bir arkadaş geldi. Hani bu elemeleri güzel bir şekilde yapıp takımı güzel bir şekilde sezona hazırlamak için elimizden geleni yapıyoruz biz de şu anda. Bütün futbolcu arkadaşları da bekleriz. Kulübümüz Sülye Spor Kulübü olarak yeni bir oluşum içinde bize destek vermek isteyen, yanımızda olmak isteyen herkese, büyük küçük bütün futbol severlere kapımız açık, her zaman bekleriz çayımızı içmeye. Elimizden gelen her şeyi de biz de en iyi şekilde köyümüzün adını en iyi şekilde temsil etmek için buradayız. Elimizden gelen de yapıp şampiyon olacağız inşallah. Sosyal medya Sülye Spor Kulübü olarak Instagram ve Facebook hesabından sayfalardan takip edebilir arkadaşlar da.
Bunu bizde çeker misin ya şu an?
Çek ayağı.
Gel abi gel.
Ee, bu oluşum içinde ayrıyeten bize başta destek veren Base Lojistik, Bek firma sahibi, e, e, Şahin Bey Sarrafiye, Emek Sarrafiye sahiplerine ayrıyeten buradan teşekkürlerimizi iletmek isteriz. Ve e, bunun yanında bize su, su, su için, kek için ve burada meyve suyu için gelen arkadaşlara ikramda ikram için bize destek veren esnaf abilere, kardeşlere de çok teşekkür ederiz. İnşallah daha iyi şekilde, daha iyi yerlerde oluruz.